I'm addicted to you, porque es un vicio tu piel.
Hi guys arkadaşlar.
Hello.
Sedan saçına bakın.
Süper.
Biz tatile gidiyoruz.
Çekim yok.
O yüzden vlogumuzun başlangıcı buradır.
Merhaba.
Merhaba canım.
Seda'nın üstüne atlayarak kaldırma falan yapacaktım.
Güzel olmuş.
Uçakta diye uyuyacağım.
Ben uyumayacağım ve Selen'in uyurken videosunu çekeceğim.
Öyle. Neyse bilet kontrolleri yapılacak şimdi. Check in. Şöyle valizimiz. Şu da valiz. Böyle.
Benim benim uykum var.
Hayır.
Uykum yok, ben sabah kahvaltısı yapmadım.
Tamam.
Başım dönüyor.
Başımıza ne geldi biliyor musunuz? Akın abi arkadaşlar.
Aynen şu Akın abi.
Biz uçağa geç kaldık.
Geç kaldık. Biz geç kalacağız.
Biz geç kalacağız. Okula geç kalacağız. Biz geç kalacağız.
Ondan sonra uçağa geç kaldık ve bilet vermediler. Sonra biz de yalvar yakar sosyal becerilerimizi, iletişimimizi kullanarak
Hiç de yalvar yakar değil. Kesinlikle. Bir şu beyefendi sağ olsun.
sonra bir tane ablayı e, ikna ettik. O da dedi tamam ben size kıyamadım dedi. Halledeceğim dedi. Ama sadece birimize verdi.
E tabii.
Çünkü uçakta iki yer boşmuş. Diğer yeri de V I P için son dakikaya kadar bekletiyorlarmış. Son dakikaya kadar V I P gelmezse e, işte beni alacaklarmış. Ya da birimiz gidecekti, birimiz kalacaktı, öyle bir şey yapacaktık sonrasında.
Ve tesadüfi benim biletimi yapmıştı, Selen'inkini yapmamış.
Evet.
Hayır, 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 hayır.
Bagajda aldılar.
Allah'tan uçak rötar yaptı da yetişebildik yani.
Evet.
Yok.
dokuza kadar rötar yaptı.
Çok şükür. Allah'ım bismillah.
Biz bindik. Şöyle. Bye bye bye. Geri kalanı Bodrum'da.
Don't nobody else make me feel like.
Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir oturduktan sonra Havaş'a bindik. Havaş'la eski otogara gideceğiz. Oradan da dolmuşa bineceğiz. Ve tatilimiz başlayacak. Şimdi biz otelin olduğu yere gitmek için dolmuş kullanıyoruz. Şarkılar efsane.
Maalesef. Maalesef.
Efsane.
Hmm. Efsane.
Ay.
Merhaba arkadaşlar.
Biz odamıza gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Şu odanın temizliğine, ferahlığına, güzelliğine, havuz manzarasına bir bakınız.
Şimdi gösteriyorum. Anlat bakalım. Oha bir şey değil mi? Gerçekten iyiymiş.
Oh my God. What is that?
Evet. Oh bacımla bize yeter ya.
Aynen.
Yeter, bakın çiçekler mi çiçekler.
Bacımla balkon keyfi.
Tabii.
Havuza ben sabah şezlong atacağım şuraya bu arada.
Tabii.
Şu adamlar.
Zaten bunlar senin hayatın. Sabahlar kaparsın.
Şimdi odaya bakalım.
Biz şimdi aşağıdan kolalarımızı aldık. Odaya çıktık. Sonra saçlarımız denizden çıktığımız için böyle. Şöyle göstereyim.
Hmm.
Tamam, çekmiyorum.
Bunu siliyorsun, yok ediyorsun.
Buraları keseceğim. Belki.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Vlogu yarımda bırakmıştık çünkü telefonları odada bıraktık. Çillerim de böyle. Neyse arkadaşlar, biz buzlu suyumuzla, gerçekten buzlu suyla sokakta yürüyoruz.
Merhabalar. O konuyu anlatamayız ama.
A few moments later.
Biz bardan buz istedik. Sonra çocuk bize su koydu ve
Biraz heyecanlandı da.
ve buzlu su içiyoruz şu an. Salak gibi aldık ve hiçbir şey demeden yürümeye devam ettik yani.
Biz de içiyoruz buzlu su.
Aynen. Neyse, sokakta geziyoruz.
Bugün neler yaptık?
Bir gelsen tamam, gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Gözlerimde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem.
Biz geç kalacağız.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, biz tekne turuna gidiyoruz.
Klasiktir.
Şöyle gösterelim. Peki ne? Şöyle Nivea çantamız. Biz tekneye geldik. Şöyle gösterelim.
Ahlelele, ahlela.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Teknede çekmeyi unuttum çünkü sürekli denize atladık.
Ama story'de kolan kısımları koyabiliriz.
Ben güneşlendim. Evet, ben güneşlendim. Ee, yüzüm falan yandı.
Sedoş yüzdü.
Bayağı yandı. Evet, Sedoş da yüzdü.
Evet.
Böyle fotoğraf çekildi.
Evet, bir sürü.
Böyle geçti günümüz.
Kimse yerime sevdim seni.
Kaptırmak mı anlayacaksın senin gibi birisine düş de gör. Sen insanın ömrünü yersin, son nefesine kadar tüketirsin. Şimdi sen düşün taşın, ikinci bir şans daha tanımıyorum. Aynı hatayı ikilemem ben, seni bir daha görmek istemiyorum.
Kaldır bakayım elleri Bodrum. Aşk nasıl aşk? Önce sevdirir sonra kaldır elleri göster bana. Yolla.
Merhaba arkadaşlar. Ee, biz bu arada kahvaltıyı kaçırdık. Dün tekne turunda o kadar yorulmuşuz ki geldik, banyo yaptık, yemek yedik.
Tekne turundan dolayı.
Onda kalktık. Ben de dedim ki onda kahvaltı bitiyor zaten, gitmeyelim bari dedim. <laughs> Sonra gitmediğimiz için
Onaylıyorum dedim.
Onaylıyorum.
Yattık.
daha çok uyuduk. Bire kadar uyumuşuz. Ne?
Herhalde öğleni kaçırsaydık akşam yemeğine kadar uyuyacaktık.
Aynen.
Bugün öyle bir gün. Bizim güncel yorgunluk.
Ama dün hiç denizden çıkmadık. Bayağı yüzdük.
Böyle dalıyor suya.
Biz plaja geldik bu arada. Böyle bir şey var. Şarkı falan var. Şöyle. Her taraf böyle bir şey. Kamerayı döndüremiyorum. Birazdan kameranın arkasını çekeceğim. Böyle bir yer. Şimdi saçımı düzleştiriyor çünkü poz çıkaracağız. Ben de denizde ne yapacağım, ne yaptığımızı anlatıyorum.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Evet.
Şimdi konuşamadım. Burayı kesmeyeceğim de.
Yok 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 yok. Şaka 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 şaka.
Merhaba arkadaşlar. Biz böyle giyindik. Şöyle göstereyim. Clubsal. Club'a gidiyoruz bugün.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam.
Ve eğleneceğiz. Bol bol story atacağım. Takipteyseniz izlersiniz. Hadi bye. Günaydın arkadaşlar. Biz
Öğle yemeğinden merhabalar.
kahvaltıya uyanamadık.
Vlog mudur?
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün gene geç kalktık.
Biz yine geç kalacağız.
Sabah kahvaltı yedik. Yedik derken yemedik de yedik.
Öğle yemeğinde yedik.
Şimdi size dün anlatıyorum. Biz klaba gittik. Ben gözlük taktım. Gecenin üçü bu gözlük neden?
Neden peki bro?
Tanırlar bro.
Tanırlar diye.
Tanıdılar mı bro? Gözlük neden peki? Gece üç.
Sonra başka bir klaba geçtik. Orada da sarmadı. <laughs> Gittik sonra odaya geldik. Sonra sahile gittik fotoğraf çekilmeye. Çünkü elbiselerimiz iyiydi.
E tabi. Tabi.
Fotoğraf çektik birbirimize.
bin beş yüz tane kombin.
E tabi sonra bir Türk kahvesi içtik T K.
Türk kahvesi içelim.
Hallediyoruz. Bugün Bodrum merkeze gidiyoruz.
Her şeyi yapıyorum.
Gün doğumunu hallediyoruz. Fotoğraf çekiliyoruz. Çünkü bu an bir daha gelmeyecek.
Kesinlikle.
Bye. Biz ilk defa geç kalmadık ve hazırlandık. Gün batımına gidiyoruz.
İşte başardık.
Aferin sana, aferin.
Birimiz e, Wednesday, diğerimiz Wednesday'in kankitosu gibi oldu. Böyleyiz.
Makyajımıza bakın.
Ben çok bir şey yapmadım. İlk defa gold taktım Seda'nın kolyesi.
Evet. Çok güzel oldu arkadaşım.
Arkadaşım da makyajı çok güzel.
Teşekkür ediyorum. Bye.
Bye.
How deep is your love? Is it like the ocean?
Bye.
Biz böyle giyindik. Ay düşüyordum. Neyse. Böyle giyindik çünkü aşağıda kahve içeceğiz.
Yine çok şıksınız.
Günaydın.
Kızlar. Merhaba.
Biz ilk defa çok erken kalktık. Gün doğumu fotoğrafı çekeceğiz şöyle bir.
Yes.
Sonra e, denize gireceğiz. Sabah neşesi diye elimize armut aldık.
Bakınız otelimizdeki herkes uyuyor.
Evet.
Herkes.
I'm addicted to you.
Aa!
Ay dur. Merhaba.
Burnuma kaçtı. Ya ben bunları hak edecek.
Allah'ım ben ne yaptım da yani bana bunları veriyorsun ya Rabbi.
Hadi başlıyorum.
Hadi birlikte. Bir, iki, üç.
Bu bir, üç,
Hemen batırdı. Rezil.
Ay rezilsin sen. İnanamıyorum sana.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
dört,
Ya tek, tek elini atarsan nasıl olacak? Bir, iki,
iki. Sen atamıyorsun ki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
İki, dört, altı.
<laughs> Fazla.
<laughs> Apas.
İnsanlar.
Su nasıl, güzel mi?
Evet, çok iyi.
Güzel sıcak.
Normalde bu saatte açılmıyor ama sıkıntı yok artık.
Öyle mi?
Gerçekten.
Aynen.
Herkes uyuyor.
Armut aldık. Evet.
Herkes.
Dedim eyvah.
Bol şeyle tatlı suyla yıkandı ama hala klorun etkisi olabilir birazcık.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ay biz şu an fazla klorlu suda yüzüyoruz. Biz de diyoruz niye kimse yok acaba, niye kimse yok?
Eyvah.
Eyvahlar olsun.
Eyvah.
Abi çok utandım. Ben bakacağım. Selen yok oldu. Günaydın.
Günaydın. İyi dost. Çok komikler bizi almayacak.
Bu işin otele gelmez.
Hadi çıkmak için bir işaret midir?
Evet, top. Kesinlikle. Bye.
Utanmaz. Kapağı koyarım belki bunu. Kalk. Böyle kalk.
Ama çok çirkin.
Kalk. İşte geliyor. Kalk. Böyledir. Günaydın arkadaşlar. Bizim ikinci kahvaltımız.
Merhaba.
İkinci gün.
Çünkü bir kere tekne turundayken gelmiştik. Bir de şimdi erken kalktık falan fistan hazırlandık. Merhaba. Biz şimdi eşyalarımızı topladık. Bu artık kapanış kombinimiz, valizlerimiz, yataklarımız düzenledik. Son kez bir dışarı gösteriyorum.
Çok mutluyuz.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok güzel bir tatildi. Bir sonraki Bali tatilimiz için abone olmayı unutmayın.
Abi kadın doğru söylüyor. Sen o yanlış. Biz otelden çıktık bu arada. Dolmuş çok kalabalık olduğu için çekmek aklıma gelmedi. Şöyle valizlerle gidiyoruz. Evet. Taksiye binmedik çünkü Bodrum merkeze gideceğiz.
Niye binelim?
İşimiz var, gezeceğiz.
Evet, vaktimiz var.
Aynen. Sonrasına bakacağız. Sizi de bilgilendiririz. Belki.
Bye.
Belki. Biz Bodrum merkeze geldik. Çok acıktığımız için yemek yiyorduk.
Evet, Popeyes yemek istedim.
Sonra bir şeylere bakacağız.
Bilekliklerimize bakınız.
Ben gösteremiyorum telefonu tuttuğum için.
Tatilimizde.
Böyle. Böyle. Arkadaşlar biz şimdi havaşı bekliyoruz. Şöyle göstereyim. Bunlar ailelerimize aldığımız hediyelik eşya şöyle. Bunlar bavullarımız. Şöyle.
Hı hı.
Şurada havaş falan var. Şimdi havalimanına gideceğiz. Bye.
No responde pero siempre tira un like y eso me tiene pensando she likes me. Si te quedas conmigo vamos a hacer.
Biz şimdi uçağa bindik. Hareket halindeyiz. Gidiyoruz. Ee, her güzel şeyin sonu vardır.
Tamam abi zaten moralim bozuk, üstüme gel.
O yüzden indiğimiz ana kadar çekmeye devam edeceğiz.
Gerginliğim geçtiği için çok mutluyum. Çok güzel bir tatildi inşallah. Daha güzellerini.
Bali. Bir dahaki Bali.
Evet. Bye.
Bye.
I don't want to Stay another minute, I don't want you.
Of ya, biz geldik ya. Biz geldik ya.
Ankara'm, Ankara, güzel Ankara'm.
Güzel Ankara. Seni görmek ister her mıtıkara.
Gitmek için delirdik sonra. Uzak kalınca biz delirdik.
Benden yardıma her düşen bana.
Canımız, memleketimiz ne kadar özledik.
Bir başkadır benim memleketim.
Ve ailemiz çok özledik.
Aynen.
Başka bir şeyi hiç özlemedik.
Çok özledik bayağı.
Evet.
Anlatılmaz yaşanır falan.
Ama bir Fransa'ya falan ya da ne bileyim Bali'ye falan gitsek dayanırız. Bu özleme dayanırız. Değil mi Seloş'cum?
Benim bavulum nerede? Nerede benim bavulum?
Bulunur.
Nerede benim aklım? Nerede benim aklım?
Arabaya bindiğimizde şey yapacağım, kapanışını yapacağım ve bitecek. Çok da bir şey anlatmadık ya. Unuttuk çünkü çekmeyi. Vlog çekmeye ben ne anlarım? Fatih Aydoğdu'ya diss atıyorum buradan. Baba Ankara'ya bastı.
Hadi.
Bunlar da Ankara'nın keçileri.
Ben buradakilerden biri olsaydım hangisi olurdum peki?
Şöyle göstereyim. Ay Pinko keçi.
Pinko.
Ben hangisi olurdum peki? Hiçbiri. Hiçbir keçi olmazdım.
Çünkü sen zaten kendine özgü bir keçisin.
Niye?
What?
İki tane keçi köprünün üstünde birbirlerinin kafasına böyle sen geçersen geçemezsin, sen geçersen geçemezsin, ben geçerim geçemezsin falan fistan bir konuşmuşlar, etmişler. Ama ikisinin de boynuzları kırılmış, ikisi de inadından vazgeçmemiş, ölmüş sonunda. Bu kadar.
Çocuk depara kalkıyor. Buradan kız depara kalkıyor. Derken ortada.
Kalite kötü gibi duruyor ama ışıktan dolayı.
Evet.
Neyse, bizi dayım aldı.
Evet.
Ee, lüks konforlu bir şekilde gidiyoruz. Ankara'ya ayak bastık. Babalar artık Ankara'da. Şöyle bilekliklerimizi gösterelim. Best friends forever.
Best friends forever. Yeah!
Bileklikleri. Bu vlog da burada son buluyor. İzleyin.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M Fortnite.